Başarı hikayeleri. Stephen Hawking, ALS hastalığı nedeniyle tekerlekli sandalyeye bağımlı oldu. Ama fizik alanında çığır açtı ve Zamanın Kısa Tarihi adlı kitabını yazdı. Helen Keller, görme ve duyma engelli olmasına rağmen aktivist ve öğretmen oldu. Nick Vujicic, doğuştan kolları ve bacakları olmamasına rağmen dünyaca ünlü bir motivasyon konuşmacısıdır. Sümeyye Boyacı. Sümeyye Boyacı doğuştan kolları olmadan dünyaya geldi. Ancak hayatındaki engelleri aşmakta asla tereddüt etmedi. Küçük yaşlarında ayaklarıyla resim yapmayı öğrendi.
Bugün 3 Aralık Engelliler Günü. Görme engelli olan büyük ozanımız Aşık Veysel'i anlatacağım. 1894-1310 yılının güz aylarında Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde dünyaya gelmiş olan Aşık Veysel, çiftçi Karaca Ahmet ve Gülizar çiftinin 6 çocuğundan 5.sidir. Aşık Veysel'in ailesi 1934'te soyadı kanunu ile birlikte önce Ulu soyadını almış, sonrasında ise lakapları olan Şatıroğlu ile bunu değiştirmiştir. Aşık Veysel 7 yaşında yakalandığı çiçek hastalığı sonrasında sağ gözünü kaybetmiştir. Sol gözüne ise perde inmiştir.
Engelleri olmasına rağmen birçok alanda bir sürü başarıya ulaşılmış birçok engelli bireyimiz vardır. Bunlardan bazıları Frida Kahlo, Beethoven, Cemil Meriç ve Aşık Veysel. Frida Kahlo 6 yaşındayken geçirdiği çocuk felci sonucu bir bacağı engelli kalmıştır. 18 yaşındayken bir otobüs kazasından ağır yaralanmış ve uzun süre bedenini hareket ettirememiştir. Ancak kendine özgü bir sanat tarzı geliştirmiş ve dünya çapında tanınmış bir ressam olmuştur. Beethoven. Ludwig van Beethoven genç yaşta işitme kaybına uğramış bir müzisyendir. Ancak klasik müzik tarihinin en büyük isimlerinden biri olmuştur. Beethoven'ın eserleri müzik dünyasında kalıcı bir iz bırakmıştır. Cemil Meriç. Dil, tarih, edebiyat, felsefe ve sosyoloji alanlarında araştırmalar yapmış ve yazmış bir büyük düşünce adamıdır. Görme engelli olduğu halde sosyal bilimlerine önemli katkılarda bulunmuştur. Aşık Veysel. Görme engelli bir halk ozanı ve şarkıcıdır. Türk halk müziğinde önemli bir yere sahiptir. Bunların hepsi engelli olmasına rağmen birçok başarıya ulaşmış insanlardır.
Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Engellilerin yaptıkları başarıları takdir ediyoruz, onları Unutmuyoruz. Stephen Hawking. Stephen Hawking 21 yaşında ALS teşhisi konuldu. Bu hastalık Hawking'i tekerlekli sandalyeye mahkum etti. Daha sonra konuşma yetisi de gittikçe de zayıfladı ve en sonunda sesini tamamen yitirdi. Ancak bu engelleri aşarak evrenin kuramı, kara delikler üzerine yapılan çalışmalarla tanınmış bir teorik fizikçi ve kozmolog olmuştur. Hawking çalışmaları evrenin doğasına dair bilgi sahibi olmanın önemini vurgulamıştır.
Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Engeller aslında yoktur. Engeller bizim içimizdedir. Ve bugün size Sümeyye Boyacı isimli engelli ve birçok başarı elde etmiş bizden birinden bahsedeceğim. Sümeyye Boyacı 5 Şubat 2003 tarihinde Eskişehir'de doğdu. Annesi Semra Boyacı, babası ise İsmail Boyacı'dır. Ailenin ilk çocuğu olan Boyacı'nın Musab Hüseyin Boyacı adlı kendisinden küçük bir erkek kardeşi vardır. Doğumundan itibaren iki kolu olmayan Boyacı, aynı zamanda kalça çıkıklığına sahip bir şekilde dünyaya gelmiştir. İlkokul eğitimini özel bir okulda almıştır ve ayaklarıyla yazı yazmayı öğrendi. 4,5 yaşında ayağıyla resim yapmayı öğrendi. Kendi ifadesine göre gittiği bir akvaryumda gördüğü balıkların kolları olmadan yüzebilmesinden etkilenerek 2008 yılında yüzmeye başladı. Dünyaca ünlü yüzücü Sümeyye Boyacı'nın başarıları. Kariyerin ilk yarışı Haziran 2016'da Berlin'de düzenlenen 30. Uluslararası Alman Şampiyonası'dır. 50 metre sırt üstü gençler BS5 kategorisinde altın madalya kazandı. 100 metre kurbağalama S6, 50 metre serbest S5 ve 50 metre kelebek S5 kategorilerinde ise serilerde elendi. Dünya çapında birçok yarışmaya katılarak çeşitli başarılar elde etti. Son olarak da Portekiz'in Madeira adasında düzenlenen 2022 Para Yüzme Dünya Şampiyonası'nda 50 metre sırt üstü S5 kategorisinde 41.58'lik derece ile dünya şampiyonu oldu.
Yılı 27 Haziran 1880'de doğan ve 1 Haziran 1968 tarihinde ölen Amerikalı pedagog ve aktivist, bebeklik çağından itibaren kör, sağır ve dilsiz olması onu pek çok meslektaşından ayıran önemli özelliğidir. Engellerine rağmen başardıkları onu efsanevi bir kişilik haline getirmiştir.
Boş zamanlarımda piyano çalmayı çok severim. Eğer ben fiziksel engelli bir birey olsaydım, bu hobim artık bir rüya olurdu. Bu düşüncemden yola çıkarak aklıma birazdan açıklayacağım bir fikir geldi. Bilmiyorum, belki daha önce yapılmıştır.
Artık kollarını kullanamayan kişiler de piyano çalabiliyor. Kollarını kullanamayan bir bireye sanal gözlük takılıyor ve o engelli bireyin sanal gözlükle birlikte baktığı duvara yansıyan notalara bakıp çift gözünü de kırpması yeterli. Tüm bu işlem bir kez uygulanırsa oradaki nota sanal gözlükten bilgisayara, bilgisayardan da piyanoya ulaşır ve ses olarak ortaya çıkar. Sümeyye Boyacı 5 Şubat 2003 tarihinde Eskişehir'de doğdu. Doğumundan itibaren iki kolu olmayan Boyacı aynı zamanda kalça çıkıklığıyla dünyaya gelmiştir. 4,5 yaşında ayağıyla resim çizmeyi öğrendi. İlkokulda ayaklarıyla yazı yazmayı öğrendi. Gittiği bir akvaryumda gördüğü balıkların kolları olmadan yüzebilmelerinden etkilenerek 2008 yılında yüzmeye başladı. 2016 yılında kariyerinin ilk yarışı Berlin'de oldu ve altın madalya kazandı. Daha sonra birçok yarışmada madalyalar kazandı. 2022 yılında Dünya Paralimpik Yüzme Şampiyonası'nda altın madalya kazanarak dünyanın saygı duyduğu bir sporcu oldu. Azmi, kararlılığı ve başarıları birçok gence örnek olmuştur.
Yapay zeka destekli dış iskelet, engelli bireylerin hareket etmesine yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Bu cihazlar engelli bireylerin ayakta durma ve hareket etme becerilerini güçlendirir.